Merhabalar dostlar, 24 Temmuz 2025 arkadaşlar, bugün Bank of America neler yaptı hep beraber bakalım. İşlem hacmi 51 milyar TL, oldukça yüksek. Yapı Kredi arkasından 47 milyar TL ile arkadaşlar ikinci sırada, bayağı bir yüksek işlem hacimleri olmuş. Hemen buradan baktığımız zaman Bank of America arkadaşlar en çok ne almış? Baktığımızda Yapı Kredi'den 342 milyonluk net alış gerçekleşmiş gözüküyor. Akbank'tan 197 milyon, Aselsan'dan 196 milyon, Sahol'dan 193 milyon, Froto'dan 131 milyon. Arkadaşlar bakın, Aselsan'a Bank of America yüklendikçe yükleniyor. Bakın en çok yaklaşık hatırlamıyorsam son bir haftadır net alımda ilk 3'te kesinlikle var. Bazen ilk 1'de arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Dikkat etmekte fayda var. Oldukça iyi alıyor. Demek ki bu adamlar yabancıyı mı çekiyor diye düşündürmeden edemiyor. Ve satışa baktığımız zaman 239 milyon Tera ile net satışta birinci sırada Bank of America, ikinci sırada en çok net satışta 197 milyon Anadolu Efes, 172 milyona Destek Kredi Factoring, 143 milyona Pegasus ve 129 milyona Kardemir D arkadaşlar net satışta Bank of America tarafından. Peki arkadaşlar, aracı kurum olarak net satışta en fazla olan gördüğümüz kadarıyla İş Yatırım 1 milyar 400 milyon, oldukça ciddi bir satış. Garantiye baktığımız zaman 714 milyon, Oyak 466 milyon, Invest 381 milyon, Vakıf da 311 milyonluk net satışta sıralamada arkadaşlar. Bank of America net alışta birinci sırada 871 milyonun arkasından Yapı Kredi 763 milyon, Tera 612 milyon, HSBC 457 milyon, Tacirler de 433 milyon arkadaşlar 5. sırada olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Üye de olursanız çok memnun olurum arkadaşlar.